Şu anda ekranda görmüş olduğum 5000 lira değerindeki God Knife'ları kazanmak ister miydin? Ya da tüm bu envanteri? Cevabın evetse kanala abone ol, video like at, Discord sunucumuza açıklamadaki linkten katıl ve nickini yorumlara bırak. Evet, tüm bu envanteri kazanmak için yapmanız gerekenler sadece bu kadar. Kazananı 08.05 tarihinde açıklıyoruz. Hepinize bol şans. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir topskin videosuna daha hoş geldiniz. Bugün de 400 dolar bakiyemle burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Eğer burada sen de takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir. Sol üstteki artı butonuna tıkladığında depozit yapabileceğin yüklenirse yöntemleri sen de görebilirsin. Kartından CSGO skinine, zartına, zurtuna, her şeyine bir ton burada kriptosundan bir ton yöntem bulunuyor dediğim gibi. Depozit yapmak istersen de promosyon kodu bölümüne XM3 kodunu yazdığında kanka %40 depozit bonusunu her seferinde alabiliyorsun. Yani 100 dolar attın, 140 olarak bu bakiyene geçmekte 40 dolar cebine indiriyorsun oradan. Haberin olsun. Önce free'lerimle başlıyorum abi. Free'ler ne arkadaşlar? İşte 7 dolar attığında kanka bundan çevirebiliyorsun. Ses bir tık fazla sanki. Çıtır bir sağır etmiş olabilirim size arkadaşlar. Onun için özür. Hemen ayarladım geldim. Yaklaşık 3 dolara yakın bir miktar verdi ilk kasa bize. Okey kanka. 26.5 attığında açabildiğin ikinci kasa. Bundan bir tane çevirebiliyordun. Kötü verdi. 40 attığında açabiliyorsun bundan da bir tane. 8 dolar. Hiç fena değil. 40'a 8 üstüne %40 aldığını düşün. Güzel para kanka. Güzel para. 140 attığında çevirebiliyorsun yine Free Case 4'ten bir tane. Bıçaklar bıçaklar geçti ama bunlar hiç fena değil yani. AK veya M4 fark etmez. Gayet iyi kanka. 15 dolar free'ler. Güzel. Free Case 5 bu en sonu ve en pahalısı. 350 attığında bundan bir tane çevirebiliyorsun. Bakalım bundan ne geliyor. Trot Fire Serpent falan geçti. UMP Blaze geldi ama bu gene kötü değil diye biliyorum. 32 dolar tertemiz arkadaşlar. Daha girdik siteye, adımımızı attık, 60 dolar koyduk cebe. Bugün free'ler çok iyi verdi yalnız. <laughs> Umarım bütün şansımı orada kullanmamışımdır. Bir random knife patlatmadık mı ya? Bir random knife, hadi bütün bakiyeyi bir kere de böyle bir şey yapayım ya. Lütfen, çok kötü bıçaklar geçti abi, yapma be. Bu ne, bunun 400 olma ihtimali yok beyler. Ananı avradını. 160 dolar nedir hocam ya? 160 nedir kanka? Yani insaf anasını satayım. 400 dolar verdim. Verdiğin akla mantığa sığıyor mu sence? Bu kasayı da bozdular ya. Bu kasa bıçak veriyordu önceden. Vallahi bıçak veriyordu arkadaşlar. Bu kasayı da bozdular bence. Kötü oldu ya. Vallahi iyi başladık. Kötü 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 bir seçim arkadaşlar. Ani ani kararlar bazen zaten kötü oluyor sanki. Ve niye yarısı boş geçiyor buranın? Hiçbir fikrim yok. İnternetim birazcık zor olabilir sanki. Erken bir Hyper Beast'imiz var oradan. Göz kırptı bize. 23 9 57 Hyper Beast 110 dolar totalde. Fena değil. Bir onlu hızlı patlattım bu sefer. 93'lük abi Hyper Beast var yine. Pahalı bir şey daha var mı aşağıdan? Yok. Totalde 185. Bir dakika, toparlıyor muyuz hocam? Misali 2 124 yok, gelmedi. Hemen bir upgrade çıtlatsam. Şöyle 80'e 80 80'e ne alınır arkadaşlar? AP'ler, Deagle, Meagle. Deagle'ımı sattım galiba ya. Hatırlamıyorum ki. Bundan çekeyim mi lan? Bundan çekesim vardı. Bundan çekeyim hadi. Hadi gel, seni çektim. Yalnız gelmesine imkan yok. Öyle bir dön. Aa, geldi. Çok hızlı göt oldum. Çok hızlı göt oldum. Vallahi göt oldum beyler. İnanılmaz. Top Gloves açalım bir bakalım. Top Gloves'da ne var? Şöyle bir pahalı bir eldiven gelse bizi bugün toparlasa, kurtarsa güzel olmaz mı hocam?
Mesela yani çekebileceğimiz tatlış. Bir tanecik eldiven. Çok mu bir şey istedik ya? Topskin verdi, bir tane verdi, geldi kral, geldi 286. Yalnız bu top close'dan çıktı mı arkadaşlar, hep bu çıkıyor ha. Vallahi bu mor eldivende bir şey var bak, hep bu geliyor kanka. Ben ne zaman buradan bir şey vurursam hep bu mor eldiven geliyor. İlginç. Vallahi ilginç. Bir tane daha var mı? Biraz bokunu çıkardık galiba. Yani bilmiyorum. Alıp gidesim var açıkçası. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum var. 350 güzel toparladık lan. Vallahi güzel toparladık oğlum. 100'e falan düşmüştük vallahi. Top knife vermedi ya. Bir de bu verse güzel olur aslında. Bu mor falan veriyor kanka. Bu kasa dediğim gibi çok bozdular bu kasayı bence. Eskiden ya Herro ya Merro'ydu. Erkek adam kasasıydı. Bir yerden adam akıllıya batardın ya da çıkardın. Şimdi böyle pembiş pembiş itemlar veriyor. Araya serpiştiriyor. Anlamadım gitti yani. Yok baba, bu kasayı açma. Sal bu kasayı ya. Bu kasa kötü kanka. Bir ne denesek? Gladiator deneyebiliriz ha sanki. Ver bakayım iki tane. Belki buradan bir AK, AP, MAP bir şey hesabı dedik ama yok. Çok kötü bunlar yalnız. 3 dolar gerçekten aradığım drop. Yani ben burada salmayı tercih edeceğim. 350 girdiğimin altındayım ama nereye düştüğümüzü biliyorsunuz. Ayrıca gene profit oluyor arkadaşlar. XM3 kullandın ya kanka. Neyle girdik? 400'e girdik. 280 attığında zaten 400 alıyorsun hemen hemen. Ya 280'e göre gene profit arkadaşlar. Her türlü okey yani kanka. Daha 14'te bakiye var. 14'te ben şöyle bir 100'e falan basarım kanka ya valla. Gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok. Gelmedi de değil mi? Yani gene göt olurum diye düşündüm de olmadık. Olur abi böyle. Yani bunu çektim. Neden çektim? Açıkçası güzel duruyor. Ben bayağıdır da böyle bir yatırımlık bir skin alayım diye düşünüyordum. Bu gelsin kanka, bunu çekelim. Bununla da ben bir tane daha video yaparım büyük ihtimalle ama bugün değil. Bugün şansımı denemeli miyim emin değilim. Bir düşüneceğim onu, bakacağım kanka. Takılmak isterseniz arkadaşlar buradan dediğim gibi XM3 kodunu kullanabilir. Her depozitonuzda %40 ekstranızı alabilirsiniz. Videonun başındaki introdaki çekilişe de katılmayı unutmayın. Arkadaşlar trade'i kabul ederken yanlışlıkla kaydı kapatmışım. <laughs> Şöyle göstereyim. Trade'i onayladım kanka. Envanterden de gösterebilirsem aynen. Item burada arkadaşlar. Factory New 1500 lira. Temiz. Bugünün profiti diyebiliriz buna. Easy. Neyse bu videoluk da bu kadar. Bir sonrakine görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal ve bay bay.